Sevgili aslanlar, yükselen burcu ve güneş burcu aslan olanlar, bu videoda sizlere Nisan aylık burç yorumlarınızı paylaşıyor olacağım. Nisan ayında bir yeni ay, bir dolunay, bir de güneş tutulması, yani ikinci bir yeni ay yaşanacak. Ay genelinde diğer önemli gökyüzü görünümleriyle birlikte burcunuz nasıl etkiler alacak? Hadi dilerseniz vakit kaybetmeden şöyle detaylara bir bakalım. bir Nisan'da on bir derece Koç burcunda Merkür kavuşumlu bir yeni ay yaşanacak ve Nisan ayına güzel bir giriş yapacaksınız. Siz sevgili aslanlar dokuzuncu ev konularınızda daha çok etki alabilirsiniz bu yeni ayda. Evliyseniz eşinizin akrabaları, yakın çevresi, kardeşleriyle ilgili e, durumlar, e, onlarla ilgili gelişmeler veya akademik kariyeriniz ile ilgili beklediğiniz durum varsa bunlarla ilgili e, kariyeriniz ile ilgili eğitiminiz, uzmanlık eğitiminiz, aldığınız kurslar, seminerler, hak, hukukla ilgili beklediğiniz adaletle, mahkemeyle ilgili e, bir kağıt bekliyorsanız, karar bekliyorsanız bunlarla ilgili gelişmeler, seyahatler, yolculuklar, başka bir ülkeye taşınma, başka bir şehre gitme, yabancı kültürlerle ilgili bir bağlantılı işler, yabancı dil eğitimleri, kendini bulma, kendini keşfetme, derinleşme, astroloji ile ilgili gündemler, hayata geliş amacını sorguladığınız spiritüel konular, bunlarla ilgili ya da basın yayın, sosyal medya, internet, yabancı şirketler, yabancı menşeli şirketlerle çalışma durumları gibi gibi dokuzuncu ev alanlarınız ile ilgili konularda daha çok gözünüzü karartıp kararlılıkla, azimle güzel yeni başlangıçlar yapacaksınız. on bir derecede olacak demiştik bu yeni ay. on iki derecede bir derece fark ile Alderamin sabit yıldızı da bu yeni aya etki edecek. Bu e, sabit yıldızın etkisi sağlam kararlar aldıracak size. Duygular coşacak, istekli olacaksınız, emin olarak karar vereceksiniz. Sezgiler, hisler daha çok artacak. Yani güzel etkileri olan bir yeni ay ile Nisan ayına giriş yapacaksınız. beş Nisan'da yirmi iki derece Kova burcunda Mars ve Satürn kavuşumu yaşanacak. Siz sevgili aslanlar dördüncü evde hissedeceksiniz bu kavuşumun etkilerini. Yani aile ile ilgili konular, yuva ile ilgili gündemler, evin alım, satım, emlak, tapu ile ilgili ya da evin tadilatı, eve yeni bir üye girmesi veya evle ilgili yeni bir ev oluşturulması. Bu emlak tapu ile ilgili konulardan başka evlilik ile ilgili, evin sorumluluğunu almayla ilgili bir gündeminiz olabilir. Bunlarla ilgili veya ebeveynleriniz, anne babanız ile ilgili gündemlerde Zorlandığınız, mücadele verdiğiniz bir süredir koşullarına alışmaya çalıştığınız gündemleriniz olabilir. Bu konularda evren biraz daha sorumluluk, biraz daha sizin lehinize, sizin o için olumlu olacak sonuçları verebilmek adına bazı şeylerde biraz daha mücadelenizin, küçük mücadeleler vereceksiniz. Yani sabırla biraz daha mücadele etmek durumunda kalabilirsiniz bu konularda. yirmi iki derecede olacak demiştik. yirmi üç derecede ise Sada Suud sabit yıldızı da etki edecek bu kavuşuma. Bu sabit yıldızın olumlu açısına baktığımızda, olumlu etkilerine baktığımızda şanslı olabileceğinizi, bereketli, manevi gücün artabileceğini gösteriyor bize. Ama olumsuz yönüyle baktığımızda ise dost ihanetini, arkadan çevrilen işleri, nankörlüğü getirebilir. Ev ve yuva ile ilgili konularda olduğu için ev bireyleri ile ilgili tabii ki beklenmeyen bir durumdur, istenmeyen bir durumdur. Gizli ilimleri getirebilir, baba ile ilgili konuları, otorite ile ilgili biraz katı, sert tutumları getirebilir. O yüzden aile içi huzurunuzu kaçırmamak adına e, diliyoruz ki olumlu açıları e, etki eder bu sabit yıldızın. Ama gergin iletişimlerden, anlamsız tavırlardan e, kaçının. E, arkanızdan dönen bir iş varsa da bunu açık yüreklilikle oturup paylaşın. Niye olduğunu, e, sebebini sorgulayın. Bir anda fevri e, yuvanıza zarar verecek ya da evinize, annenize, babanıza, ebeveynlere zarar verecek asla bir tutum içine girmemeye çalışın. beş Nisan civarı otoriteyle, patronlarla, amirlerle, babayla, aile bireyleriyle e, ev içindeki tutumlarda biraz gerginlikler olabilir. Bu konularda sizleri uyarmak istedim sevgili aslanlar. on iki Nisan'da ise yirmi dört derece Balık burcunda Jüpiter ve Neptün kavuşumu yapacak. Bu ikili on üç senede bir kavuşum yapar ama aynı burçtaki kavuşumunu ise yüz altmış altı yılda bir yapar. Yani bundan önceki Balık burcundaki Jüpiter-Neptün güzel kavuşumunu bin sekiz yüz elli altı yılında yapmıştı. E, bu kavuşumun etkisiyle sıvıları daha çok konuşuyor olabiliriz. Yani sular, yağmurlar, yağlar, deri, denizler, petrol, yeraltı kaynakları daha çok konuşabiliriz. E, savaşları, barışları konuşabiliriz. İlahi aşkları, ilahi gücü arttıracaktır. Hisleri, sezgileri, inançları, hayalleri daha çok coşkulu yaşamamıza sebep olacaktır. on altı Nisan'da ise Terazi burcunun yirmi altı derecesinde bir dolunay yaşanacak. Siz sevgili aslanlar daha çok üçüncü ev konularında bunu hissedeceksiniz, bu dolunayın etkilerini. Ee, yakın çevre iletişimlerinizi ifade eder. Yani kardeşleriniz, aile ilişkileriniz, aile iletişimleriniz, e, akraba iletişimleriniz, komşu iletişimleriniz, yani yakın çevrenizle olan bağlantılı iletişimlerinizi ifade eder. Eğitimlerinizi, öğrenim, seyahat, ulaşım ile ilgili konular, teknolojik konular, teknolojik cihazlar, aletler veya aracınız ile ilgili konuları ifade edebilir. Bu konularla ilgili kararlar aldıracaktır bu dolunay ama uzlaşma getirecek, barış getirecek, güzel etkiler getirecek. Yakın çevreniz ile ilgili pürüzler, kavgalar, sorunlar, küslükler, gerginlikler, anlamsız e, tutumlar varsa bunlarla ilgili uzlaşmalar, artık barışlar e, getirebilir bu dolunayın etkisiyle. Kararları bu şekilde alacaksınız. Olumsuz etkileri olan bir dolunay değil çünkü. Arcturus sabit yıldızı da etki edecek bu dolunaya. Başarıyı ifade eder. Ruhsal ilahi kanalların güçlenmesini ifade eder. Kalıcı başarıları, uzlaşmayı, barışı, güçlülüğü getirecektir bu sabit yıldız. Yani olumsuz etkide olmadığını düşündüğüm bir dolunay etkilerini üçüncü ev, yakın çevreniz ile ilgili konularda veya eğitim konularında yaşayabilirsiniz. yirmi yedi Nisan'da ise e, Neptün daha önce Jüpiter ile kavuşum yapmıştı on iki Nisan'da, şimdi de Venüs ile kavuşum yapacak. Yeni bir aşka başlayabilirsiniz. Yaşanılan aşkta sorunlar varsa bunlarla ilgili güçlü, güzel e, barışma etkileri, e, güzel etkilerle yol alma, yani bir üst seviyeye çıkma, nişan, e, eğer flört halindeyseniz belki nişanlılık, belki evlilik kararı alma durumları yaşatabilir. Parasal, finansal güzel etkiler getirebilir. Romantizmin artması, hedeflerin, ideallerin, planların artması, güzelleşmesi, dargınların barışması, küslerin barışması, maneviyatın artması, ilahi aşkın hissedilmesi, rüyalar, sudan gelecek şifalar, sıvılarla ilgili güzel haberleri de alabiliriz bu güzel kavuşum açısının etkisiyle. otuz Nisan ayın son günü ise Boğa burcunun on derecesinde Uranüsyen bir e, güneş tutulması yaşanacak. Güneş tutulması e, aslında bir yeni aydır ama yeni aylar ile farkı, yeni aylar küçük bebek adımlarla yeni başlangıç yapmaktır. Kısa sürelidir etkisi. E, güneş tutulmalarının ise büyük, güçlü, e, sağlam adımlarla yeni başlangıçlar yapmak, hayatlarınıza etki edecek, altı ay kadar da kalıcılığı olacak bir başlangıçları ifade eder. Yani güneş tutulmaları daha etkilidir hayatlarımızda. Siz sevgili aslan burçları için daha çok onuncu ev konularında yaşayacaksınız bu güneş tutulmasını ve altı ay kadar da etkisi kalacak. Yani iş, kariyer, meslek, statü, toplum önündeki saygınlığınız, tanınma, itibar durumları, başarılar, kutlamalar. Eğer çalışmıyorum, mesleğimde, mesleğim yok, ev hanımıyım, öğrenciyim diyorsanız da toplumdaki saygınlığınız, toplumdaki başarılarınız, e, Aile içindeki başarılarınız, sevilme, takdir edilme, alkışlanma durumlarınız, bunlarla ilgili konuları ifade edebilir. Babayla, otoriteyle ilgili e, gündemleri ifade edebilir. E, sürpriz, beklenmedik yeni oluşumlar, yeni başlangıçlar, yeni tohumlar atılacak ve altı ay kadar en, en e, minimum altı ay kadar da etkisi hissedilecek. Belki iş başvuruları yaptınız, bekliyorsunuz haber gelecek mi diye, bunlarla ilgili güzel iş bağlantıları, iş haberleri gelebilir. Kariyeriniz ile ilgili güzel başlangıç haberleri alabilirsiniz. Sağlıkta ise Nisan ayında daha çok bel boyun fıtıklarına dikkat edilmeli. Safra kesesi, idrar yolu ile ilgili sorunlar, el ayak bilekleri, bacaklar, tansiyon ile ilgili damarsal konular, baş bölgesi, takıntılı olma, anksiyete ile ilgili, ruhsal sağlığınız ile ilgili konulara bu ay dikkat edilmeli. Diğer yandan videoyu buraya kadar dinlediyseniz sizlere çok teşekkür ediyorum ilginiz için. Ayrıca kanalıma abone olup bildirim zilini de açarsanız yeni video, videolardan, yükleyeceğim yeni videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Danışmanlık almak isterseniz, yıldız haritanıza baktırmak isterseniz de ekrandaki iletişim numaralarından bana kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarda görüşebilmek dileğiyle mutlu, huzurlu, sağlıklı, keyifli bir Nisan ayı geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.